Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlere hem tatlı suların hem de tuzlu denizlerin gözdesi olan çupra balığı hakkında bilgiler vereceğim. Bu videoda çupranın en iyi yakalandığı yerleri, zamanları ve nasıl avlanacağını adım adım keşfedeceğiz. Eğer siz de benim gibi bu lezzetli ve mücadeleci balığı yakalamak istiyorsanız, videomuzu dikkatle izleyin. Haydi maceramıza başlayalım. Öncelikle çupranın ne tür bir balık olduğuna yakından bakalım. Çupra, bilimsel adıyla Sparus aurata, genellikle 35 ile 60 santim boyunda ve 1 ile 3 kilogram arasında ağırlığa sahiptir. Bu balıkların vücudu gümüşi, yanları parlak ve alt kısmı beyazdır. Başlarında göz alıcı altın sarısı bir leke bulunur. Çupra, genellikle kıyıya yakın kumlu ve çamurlu alanlarda, ayrıca yosunlarla kaplı kayalıklarda bulunur. Omnivor olan bu canlı hem bitkisel hem de hayvansal besinlerle beslenebilir. Çupra avı için en iyi yerler neresi diye soracak olursanız, Türkiye'nin Ege ve Akdeniz kıyıları ilk akla gelenlerden. Özellikle Bodrum, Marmaris ve Antalya bu konuda oldukça zengin. Yunanistan'daki Girit, Rodos ve Sakız Adaları da çupra avcılığı için harika seçenekler sunar. Çupra avı için en uygun zamanlar su sıcaklıklarının değişken olduğu ilkbahar ve sonbahar mevsimleridir. Mart ve Mayıs ayları arasında çupralar üreme öncesi daha aktif olurken, Eylül'den Kasım'a kadar olan dönemde ise yazın sıcaklığından serinleyen sular çuprayı daha hareketli hale getirir. Bu dönemler onları avlamak için idealdir. Çupra avlamak için çeşitli teknikler mevcuttur. En yaygın yöntemlerden biri orta ağırlıkta bir kamış ve makine kullanmaktır. Misina olarak 0,30 ile 0,50 mm kalınlığında bir seçim yapın. İğne olarak ise 1 numara çapraz iğne idealdir. Canlı yem olarak kurt, sülünez, minik balıklar kullanılabilir. Yapay yemlerde ise kaşık yemler ve yapay balık modelleri etkili olacaktır. Sürütme tekniği veya kıyıdan dip oltası kullanarak da başarılı avlar yapabilirsiniz. Çupra avlamadan önce mutlaka avlanma izniniz olduğundan ve bulunduğunuz bölgenin avlanma kurallarına uyduğunuzdan emin olun. Hava durumunu kontrol etmeyi unutmayın. Rüzgarlı ve dalgalı havalarda çupra daha sığ sulara yaklaşır, bu da avcılık için büyük bir avantaj sağlar. Ve unutmayın, sabır ve doğru zamanlamayı sezmek, başarılı bir avcının olmazsa olmazıdır. Bugünkü çupra avcılığı rehberimizin sonuna geldik. Umarım bu bilgiler sizin için yararlı olmuştur ve en yakın zamanda bolca çupra yakalarsınız. Daha fazla balıkçılık ipucu ve teknikleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.